La oğlum bir sus amına koyayım ya.
Emir sus. Veysel sus. Sus.
Yak kendini yak, her şeyi yak. Bir kıvılcım yeter, ben hazırım bak. İster öp okşa, istersen öldür.
Oğlum sakat bu amına koyayım.
Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk.
<laughs>
İçime çektim bir nefeste. Yüreğin tutuklu, göğsüm kafeste. Yanacağız ikimiz de ateşte. Bir kıvılcım yeter, hazırım bak. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Allah'ım, Allah'ım, ateşlere yürüyorum. Allah'ım, acı ile, aşk ile büyüyorum.
Bravo.
Ben gidiyorum.